Merhabalar. X artı 1 bölü x eşittir 3 ise x üzeri 6 bölü x üzeri 6 artı 1 bölü x küp nedir diyor. Bu çözüme öncelikle şuranın x üzeri 6 artı 1 bölü x küp ifadesini tek payda halinde değil de iki payda halinde göstererek yazalım. Çünkü başlangıçta nereden başlayacağımız bir belirsizlik oluşturuyor. Burayı bir böyle yazalım. Şimdi bakın buranın tamamı sadeleşir. Buradan 3 tane azalır. X küp oldu. Yani bu ifadeyi bulmakla x küp artı 1 bölü x küpü bulmak aynı anlam taşımak gerektirdiği anlaşılıyor. Demek ki ben burada şuradan bir fikir sahibi oluyorum. Her iki tarafın küpünü aldığım zaman bu sorunun cevabını bulma ihtimalim var diyorum yani. Bak yine de kesin konuşmuyorum, şüpheli konuşuyorum. Dolayısıyla benim bilmem gereken özdeşlik nedir? Mesela m artı n'in parantez küpüdür. Bunları açılırken de birinci terimin küpünü başlayarak azaltıyorum. 3'ler sabit. Bakın m küpten başladım. M küp m kareye düştü. Öbür n'i de artırmaya başlıyorum. 3 çarpı m düştü. N kare oldu. En sonunda da n küp oluyor. Demek ki burada her iki tarafın küpünü aldığım zaman x artı 1 bölü x'in küpünü alalım. Bakalım ne çıkacak. X yerine m geldi. Yani birincinin küpü x küp artı 3x kare 1 bölü x artı 3x 1 bölü x. Şu aralarda çarpı var. Artı en sonunda da 1 bölü x'in küpünü alıyorum yani. Bu 3'ün küpü demektir. Buradan x küp artı şu tamamı gider. Buradan bir tane kaldı. Buradan şuraya x kareydi. Şunun tamamı gider. Buradan bir tane kalır. Dolayısıyla burada 3 parantezine alınabiliyor yani. 3 çarpı kalan çarpan nedir? X'tir. Artı kalan çarpan 1 bölü x'tir. Artı 1 bölü x üzeri 3 veya x küp. Bu 27 yapacaktır. Ondan sonra şurası zaten 3 demekti. Hatta şuradan 4'den devamını getirelim. Şu 27 yaptı. Şu 9 yapacaktır. Bu tarafa atarsanız 27 eksi 9 olur. X küp artı 1 bölü x'in küpün cevabı tamamlanmış olur. Demek ki